ve aslında Shambala rahibi olduklarını söyledi. Buradan Cübbeli Ahmet'e de mesaj verdi. Onun da Shambala rahibi olduğunu söyledi ki ben onun Mazdeki rahibi olduğunu her platformda söylüyorum. Yani bozulmuş İslam'ın da bile İslam ehli değildir Cübbeli. Onunla ilgili elimde bir video var. İslam'ın içine şirki nasıl soktuğunu gösteren bir video var. Yarın ya da ertesi gün onu da yayınlayacağım. Ve tekrar arı dil operasyonuna dönen hocam halkı toplumu konuştuğu dil ve arı diliyle böldüklerini söyledi küresel emperyaller. Ve halkın konuştuğu dile aşırı müdahale edilmemesi gerektiğini ama yavaş yavaş da Türkçeleşmek gerektiği yönünde bir ara bilgi verdi. Ve kendisini ülkücü